Güzel bir şarkı aç dinleyelim aşkım.
Kafamız da güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki.
Dört kere haca gittik geldik. Ana daha yazdık.
Aydın, İzmir çok hoşdur ama bana ne? Bana ne?
Oğlum bak git.
Evleneceğim. Vermezlerse kaçacağım.
Bak buraya çocuk adam. Bu senin bir. Bu çocuk adamın nar ekşisi ister misin?
Hakan yavaş. Ciğerimi söktün.
Ben şöyle söyleyeyim, bayansı erkeğim, lezbiyenim karımdan sonra.
Sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.